Adamın söylediğine göre Güler'i içeride bir hangarda tutuyorlar.
Hamza ile beraber adamları üzerimize çekelim. Güler Hanım'ı yalnız bırakmazlar yoksa. Siz arkadan dolaşırsınız. Ferhat bizim peşimizden gelince siz de Güler Hanım'ı çıkarırsınız.
Ben gelmeden Ferhat'ı sakın öldürme. Ben biraz sohbet edeyim, yine sen öldürürsün.
Fark ettiler, dağılın! Ferhat! Yüreğin varsa çık karşımıza!
Sabri, Remzi, siz Ömer'le gidin.
Ferhat!
Tatar kadını bulduğumda yüzünün ifadesini görmek isterdim.
Yapacak bir şey yok. Sırığın yüzüyle idare edeceksin. Ama pusuya düştüğünü anladığında onun da yüzü görülmeye değer olacak.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Sıyırdı.
İskender, beni koru.
Yeter ama artık çok sıkıldım.
Rızo, hazırlık ne durumda? Bak Doğan abin çok sıkılmış. Çağıralım mı Sırrı'yı? Rızo hazırlık tamam diyor. Sırrı'yı çağıralım.
Reis yanlış yere mi getirdi bunlar bizi? Niye çıkmıyor bu adamlar?
Birazdan anlayacağız Hamza.
Beni arıyorsan Sırık, arkanda bile gözün olacak. Her tarafı göreceksin.
Bundan böyle seni kör kurşun görecek. Duyuyor musun beni Ferhat?
Babana sıktığım kurşunlar elimde. Senin için hazırladım. İstiyorsan gel vereyim.
Remzi, git Tatarlara söyle. Biz Ferhat'ın peşinden gidiyoruz.
Ortalık birdenbire çok sessizleşti Fuat. Sessizlik canımı sıkıyor.
Güler Ferhat'ın son kozu. Ona bir şey yaparsa buradan canlı çıkamayacağını biliyor.
Öyle bir şey yapmaya kalkışırsa onun derisini yüzerim.
Madem kaçacaktın, ne diye çağırdın lan bizi? Bozayı!
Reis bu herif bizi bir yere götürüyor ama nereye?
Çok çok ölüme götürür Hamza. Ne yapacağız? Gitmeyecek miyiz?
Babanı gömmediğimiz iyi oldu. İkinizi birlikte gömeriz. Hasret giderirsiniz.
Önce parmaklarını keseceğim. Sonra ellerini, kollarını, ayaklarını. Bakalım kaç dakika dayanacak.